Gelmez Tedesco'yu göndersem oyuncuların geçmişle ilgili en ufacık bir bağı kalmamış olacaktı. Ve bu adamı ben tanımıyorum. Babamın oğlu değil. Çağırdım, konuştum ekibiyle. Bu niye böyle, bu niye böyle? Edindiğim izlenim, tabii sadece onunla konuşmadım. Oyuncularla da konuştum. Oyuncuların tabii benim Borussia Dortmund'dan veya eski günlerinden tanıdığım menajerleriyle görüştüm. TEDESCO oyuncuların güvenini kazanmış. Samandıra'da yatıp kalkıyor adam. Orada yatıyor. Çalışkan bir adam. Hata yaptığında da oturup niye böyle oluyor dediğimiz zaman evet böyle oldu, bu bundan oldu, bir daha bunu yapmayacağım deyip canla başla sarılıyor. Dışarıda başka bir ajandası yok. Ve oyuncular da onu sevdiği sürece, ona güvendiği sürece de ben de onun arkasında olmaya karar verdim. Ona verilen de diğerleri gibi bazı verilen sözler vardı, tutulmamıştı. Bunları da yerine getireceğimizi söyledik. Ona bir hak tanınması gerektiğini, bir şans tanınması gerektiğini düşündüm. Ve arkasında duracağız.